Bilbao maçında oynayan Beşiktaş'la ligin son haftasındaki Konyaspor maçındaki Beşiktaş neden farklı oynuyor? Topa sahip olma başına yaptıkları pasa bakıyoruz. Beşiktaş ortalama düzeyde üç pas yaptıktan sonra Rafa Silva'yı arıyor. Böyle çok gömmüşüz gibi görünüyor ama kadro mühendisliği bu. Biz bunu sezon başında konuşmuştuk. Millet Immobile'ler, Rafa Silva'lar falan uçarken ben Galatasaray'ın ihtiyaçları kendisiyle alakalı. Beşiktaş'ın ihtiyaçları rakiple alakalı. Osimhen'e birebir markaj uygulanıp sahanın her yerinde gölge gibi takip edildiği senaryolarda sanki Mertens oynarmış gibi geliyor bana. Gol var mı'dan herkese merhabalar. Topsuz Oyun'un derbi özel bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Emre ile maçın olası senaryolarını değerlendireceğiz. İki takımın da Solskjaer'in göreve başladığı zaman dilimini baz alıp yedişer maçını karşılaştırdık. Birbirlerine üstün geldikleri yönler ve maçın avantajlı tarafını konuşmaya çalışacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Galatasaray aslında kalite olarak dört büyüklere karşı, dört büyüklerin kalan iki takımına karşı çok büyük bir kadro üstünlüğü bulunuyor. Fakat son, senin de söylediğin gibi son bir buçuk iki aydır Galatasaray'ın performansı birazcık teklediğini söyleyebiliriz. Özellikle son Alanya ve Antalya maçlarında maçlar kazanılsa bile bir şekilde Osimhen'in mesela Alanya maçında Osimhen'in üstün performansıyla kazanıldı vesaire. Yani Galatasaray'ın performansı yeteri seviyede gözükmüyordu. E, sence bu maç nasıl olur? Çünkü Beşiktaş'ın da e, Solskjaer'in ilk geldiği dönemde bir patlama oldu takımda. Fakat o da o da çok düşmeye başladı son işte Konyaspor ve Gaziantep maçlarıyla birlikte.
İnanılmaz bir Bilbao ile başladı direkt ya.
Yani Beşiktaş da kendi normaline döndü diyebiliriz. Yani bu açıdan iki e, formsuz takımın karşılaşması, fakat burada daha formsuz hangisi birazcık tartışma konusu aslında.
Galatasaray e, kültür ve genetiği itibariyle performansını yükselteceği bir zaman dilimine girmek üzere. Zaten Galatasaray'ın e, sezon başından beri hedeflediği, zaten kadro mühendisliğini konuşurken de konuşmuştuk. Kadro lig için kuruluyormuş gibi görünüyor. Avrupa'da olası bir sakatlık ya da kart cezası durumunda bu kadronun devam etme olasılığı çok düşük. Sistematik takımlara karşı zorluk yaşar vesaire. Netice itibariyle e, o gün her ne kadar linç yemiş olsak da kesitler alınıp Galatasaray'ın kadro mühendisliği kötüymüş ha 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 falan demişlerdi ama geldiğimiz noktada e, herhalde herkes mutabıktır.
Evet.
İşte ben bugünlerden bahsediyordum.
Tabii.
Nisan ayına hala Avrupa'da var olarak girmek asıl hedef olmalı e, Süper Lig kulüpleri için. Kim katılıyorsa Avrupa kupalarına. Fenerbahçe için de, Galatasaray için de, Beşiktaş için de ki Beşiktaş bu kadar kötü geçirdiği bir sezonda son iki maçta böyle ufak dokunuşlarla tık diye kendisini bir üst tura da atabilirdi.
Tabii.
Yani bir puanlar birbirine çok yakın. Bir takım maç esnasında canlı e, puan durumunda beraberliği yakaladığında yeri yükseliyor. Bir gol yediği zaman dört beş sıra aşağıya düşüyor. Öyle bir periyotta elendi Beşiktaş. Galatasaray'ın performansının Beşiktaş maçı itibariyle yükseleceğini düşünüyorum.
Eskiden takımın oyunundan bahsedilirdi. Takım işte aslında şöyle oynuyor, böyle oynuyor. Şunlar yol kazası, bunlar değil falan. Şimdi e, genç jenerasyon yorumcu ve analistler çoğaldıkça oyunun kriterlerini skorlara göre, iç dış maçlara göre, karşı takımın oyun anlayışına göre alt başlıklara ayırdılar ve daha anlaşılabilir oldu analizler. Önceden daha tek düze geçiliyordu. Beşiktaş kötü durumda, Galatasaray kadro kalitesi daha iyi falan. Bundan işte on sene önce yapsaydık şu videoyu muhtemelen diyecekti ki Galatasaray'ın bireysel özellikleri çok yüksek oyuncuları var.
Tabii.
Beşiktaş'ta form düşüklüğü yaşıyor, Galatasaray banko falan. Ama şimdi başka kriterler var. Bilbao maçında oynayan Beşiktaş'la ligin son haftasındaki Konyaspor maçındaki Beşiktaş neden farklı oynuyor? Bunları bir değerlendirmek lazım. Karşınızdaki takımın topla oynadığında efektif olabileceğiniz bir kadronuz varsa, Beşiktaş öyle bir kadro. Beşiktaş'a topu verdiğin zaman al üret dediğin zaman Beşiktaş'ın üretim sıkıntısı yaşamama ihtimali var mı?
Yok yani kadro da bu şekilde kurulmuş zaten.
Beşiktaş son yedi maçında oluşturduğu gol beklentilerini gole dönüştürme konusunda inanılmaz kötü. Gol beklentisi oluşturma anlamında çok problem yok ama gol beklentisini de bireysel, ikili oyunlar falan belirliyor. Hani bunu da kabul edilebilir kriter olarak görelim. Çünkü kadro yapısı çok kötü Beşiktaş'ın. İşte Svensson için sezon başında ne diyorduk? Beşiktaş'ta rotasyona girebilecek seviyede bir adam diyorduk.
Evet.
Svensson yokken adam yok. Rotasyon oyuncusu olabilecek bir adam bile eksik olduğu zaman yerine kimseyi koyamıyorsun. İşte burada teknik direktörlük ön plana çıkıyor. Galatasaray topla oynadığında ya da topu rakibe bıraktığında iyi yaptığı işleri çok benzer düzeyde yapıyor. Yani top rakipteyken de top kendisindeyken de bireysel kabiliyet düzeyi yüksek oyuncuları tehlike bölgesinde topla buluşturup bir şekilde sonuca gitmek. Galatasaray bol bol pozisyona giriyor. Bunları yüksek oranda da gole dönüştürüyor. Ön tarafta bir tane canavar var. Yani kontrol edilemeyen bir adam. Sprinter özelliği de var. Hava toplarında da iyi. Şutları çok iyi. Asist yapabiliyor. Rakip defansı bloke edip arkadan gelene servis yapabiliyor vesaire. Çok komple bir adam. Dolayısıyla topu bir şekilde üçüncü bölgeye aktardığınız zaman o size işi çözüyor ya da çözdürüyor. Dolayısıyla Beşiktaş'tan daha üstün geldiği net parametre bu. Galatasaray çok rahat gol pozisyonu yaratıyor. Penaltısız gol beklentisinde Galatasaray çok çok daha iyi. Beşiktaş Immobile'nin penaltılarıyla bir şekilde skor buluyor şu anda. Duran toplara baktığımızda Beşiktaş'ın yarattığı gol beklentisi daha fazla. Bu da e, bölge bölge oyuncuların en iyi performans gösterebilecekleri yerlerden uzak görevler ve sorumluluklar almak zorunda kaldığını gösterebilir. Duran toplarda iyi bir takım Beşiktaş ama atma açısından, karşılama açısından bir o kadar kötü. Her bir topa sahip olma başına yaptıkları pasa bakıyoruz. Beşiktaş ortalama düzeyde üç pas yaptıktan sonra Rafa Silva'yı arıyor. Genelde de Rashica üzerinden arıyor. Rafa Silva top taşıyan pozisyondaysa üç pastan sonra bu sefer Rashica E, Immobile'yi arıyor. Yani Rashica üzerinden bir akış söz konusu. Gol beklenti zincirlerine baktığımızda Beşiktaş'ın gol beklenti zinciri son yedi maçta altı kırk dört, Galatasaray'ın dokuz on iki. Galatasaray'ın olgunlaştırma konusunda problemler yaşadığını söylüyor olmamıza rağmen ön taraftaki canavarlar, işte Barış Alper'i de buna dahil edebiliriz. Bir şekilde bu işi çözmesinden dolayı burada zincir farklılığı yaratıyorlar. Beşiktaş at Rafa Silva'ya, Rafa Silva bir şekilde üretsin, ya savunma arkası koşu atsın ya da ceza sahası içinde önüne düşeni tamamlasın mantalitesiyle oynadığı için şu bölgeyi olabildiğince az pasla geçmeye çalışıyor. Bu da sahanın en az yüzde altmış beşlik kısmı demek. Beşiktaş sahanın yüzde altmış beşini transit geçmeye çalışıyor diyelim. Daha net anlaşılır. Benim olayım yüzde otuz beş. O yüzde otuz beşlik dilime girene kadar yüzde altmış beşte ne yaptığım çok da önemli değil diyor Solskjaer. Bu da anlayışla karşılanabilecek bir durum. Şut oranları arasında maç başına bir şut fark var sadece. Beşiktaş'ın sekans hızları, her bir atak varyasyonu, oyun olgunlaştırması Galatasaray'dan daha ağır. Çünkü Galatasaray bazen Abdülkerim Osimhen yapıp gole gidebiliyor. İki pas.
Evet.
Yani kaleciden alıyor, Osimhen'i görüyor, Osimhen gole götürüyor. Hasılı kelam, uzun top başına paslarda da Galatasaray daha az pas yapıyor Beşiktaş'tan. Beşiktaş daha garanti uzun top yapmaya çalışıyor. Çünkü Rafa Silva'yı önce serviste kullanıyor. Al Rafa, geri alalım. Sen hareketlen, bir kere daha al, ver, sonra git. Rafa Silva ile aralarında kurdukları bu pas korelasyonları Beşiktaş'ın Galatasaray'dan daha fazla, minimum iki pas daha fazla yapmasına sebebiyet veriyor. Şimdi bunlar ofansif verilerdi. Biraz da defansif tarafına bakalım. Benim sürekli dillendirdiğim P P D A, rakip hücum aksiyonu başına topa temas adedinde Beşiktaş rakibine daha fazla topla oynama şansı veriyor. Bir hücum aksiyonu boyunca. Kaleciyi de dahil ediyorsun buraya. Galatasaray sekiz yirmi sekiz, Beşiktaş on üç. Ama niye on üç biliyor musun? Beşiktaş daha az gol beklentili şutlar versin diye rakibine.
Hı hı.
Galatasaray'ın bir rakibi herhangi bir atak organizasyonunu şutla tamamlayabildiyse şayet doksan dakika başına sıfır doksan gol beklentili şutlar yaratabiliyor. Beşiktaş sıfır seksen. P P D adam feragat edip bunu toparlamaya çalışmış Solskjaer. Çünkü diyor ki metraj uzadığı zaman ben savunma konusunda zorluk yaşıyorum. Benim oyuncularımın konfor alanlarının içerisinde savunma yapıyor olmaları lazım ki hepsi bireysel hata meyilli olan isimler. Ben arkadaşımın eksiğini daha yakın mesafeden kapatabileyim. Yüksek çizgide top kazanmada Galatasaray ikiye katlamış durumda Beşiktaş'ın. Niye? Çünkü Beşiktaş rakip topu kaptıktan sonra gidip orada bulunduğu bölgede baskı uygulamıyor, gölge presi uyguluyor. Gerisi geri çekiliyor. Rafa Silva, Immobile, Semih Kılıçsoy, Rashica, Joao Mario kim varsa o anda o bölgeye yakın olan bu pas kanalı kapatarak pres yapmaya çalışıyor. Hani yana doğru yönlendirsin, biz geriye yerleşelim. Direkt hemen topu alır almaz ileriye vurmasın Maksadı. Topu kapayım gole gideyim değil. Beşiktaş'ın pres mantalitesi bunun üstüne programlanmış. Yüksek çizgideki top kayıpları kaleden olabildiğince uzak, minimum kırk metre. Uzakta yapılan top kayıpları neredeyse iki takım adına aynı gibi. dört seksen altıya dört yetmiş bir. Bu garip. Oyunu rakip topu aldıktan sonra kendi ceza sahasına yakın bölgede kompakt şekilde savunmaya çalışan bir takımın bu kadar düşük düzeyli pas yüzdeleriyle, progresif paslarda bu kadar düşük düzeyli oynaması çok normal bir şey değil. Yani Beşiktaş topu atak sonlandırılamayan herhangi bir eylemin sonucunda kaptığında Rafa Silva direkt savunma arkasına koşu yapmazsa Beşiktaş top kaybetme olasılığı artıyor. Direkt Rafa Silva'yı topla buluşturmaları lazım. Duran top başına gol beklentisi fena değil. sıfır yirmi beş maç başına. Galatasaray sıfır elli. Galatasaray bu konuda ligin en iyisi. Kazanılan gol beklentilerine bakıyoruz. Galatasaray sıfır seksen yedi maç başına. Ortalama bu son yedi maçta. Beşiktaş sıfır altmış üç. Rakibe verilen şut şanslarında Galatasaray daha fazla şut şansı vermiş ve daha fazla gol beklentisi yüksek şutlar. Beşiktaş burada biraz daha muhafaza etmiş. Kazanılan ofansif hava topları neredeyse yok. iki yetmiş bir. Yani bu e, herhangi bir adamı oraya koysan zaten bu ortalamayı yakalarsın. Beşiktaş'ın sıkıntı yaşadığı geriden topla çıkma, pas organizasyonları kurma vesaire. Mert Günok'u da devreye dışı bırakan bir şey bu. Mert Günok çünkü biliyorsun daha evvel seninle yapmıştık galiba. Bursa dönemini falan da incelemiştim. Mert Günok'un en fazla top kullandığı bölge burası. Orada kim var? Joao Mario. Yani Immobile'yi kaydırıyorsun oraya ama Immobile markajcısıyla birlikte geliyor. Yani Immobile hareket ettiği zaman mutlaka yanında birisini de birlikte getiren bir adam. Bu da yüzde düşürüyor. Joao Mario daha serbest ama hava topu almakta sıkıntı yaşıyor. Rashica zaten hava toplarında neredeyse yok. Rafa Silva da bu konuda yok. Dolayısıyla Beşiktaş uzun çıkması gereken bir ön tarafa sahipken uzun çıktığında topu alamayan bir ön tarafa sahip. Böyle çok gömmüşüz gibi görünüyor ama kadro mühendisliği bu. Biz bunu sezon başında konuşmuştuk. Millet Immobile'ler, Rafa Silva'lar falan uçarken ben bu takımın hedefi ne? Yapılan transferler bana bir hedef göstermiyor demiştim. Bu demiştim deme işleri çok e, böyle ağızda hoş bir tat bırakan bir şey değil. Çünkü ne olacağını üç aşağı beş yukarı görüyorsun.
Hı hı.
Bu işten sorumlu adamlar bunu görmüyor.
Evet.
O can sıkıcı. Savunmada hava toplarında fena değil Beşiktaş. Galatasaray yüzde elli yedi top karşılarken Beşiktaş yüzde elli üç karşılamış ama bunu ceza sahasının içerisinde karşıladıklarının da altını çizmemiz lazım. Çoğunlukla ceza sahasının içinde karşılıyorlar ve Beşiktaş yüzde yetmiş yedi nokta sekiz dribbling yapılan ve müdahale edilen driplinglere sahip. Burada rakibin müdahalesi söz konusu, senin e, tek başına gitme zaruretin söz konusu. Başladığın driplingi bir şekilde sonlandırman gerekiyor ve e, yüz tane driplingden yetmiş sekiz tanesini Beşiktaş üç aşağı beş yukarı bir şekilde top taşıma anlamında sonlandırmış. Galatasaray bu noktada yetmiş beş nokta sekiz. Niye? Çünkü Galatasaray'da sayıca az driplingçi var. Beşiktaş'ta Masuaku bir şekilde yapıyor. Svensson yapıyor. Yani çok başarılı ya da değil tartışılır. Yapılıyor mu? Yapılıyor. Gedson Fernandes yapıyor mu? Yapıyor. Rafa Silva var. Joao Mario var. Top taşıyan, dripling yapan ve dripling'e seni müdahaleye zorlayan birden fazla oyuncu var. Galatasaray'da Barış Alper var. Frankowski'yi daha çok oyun kurulumunda kullanıyor Galatasaray. Bu noktada Beşiktaş'ın en büyük kozunun top taşıyan oyuncular olduğunu söylememiz mümkün derbide. Rakip ceza sahasında top kapma. Galatasaray on altı buçuk, Beşiktaş on. Beşiktaş kaleciden dönen topları savunma oyuncuları aldıysa önceliği topu kapmak değil. Ama oraya ayak çabukluğuna sahip bir oyuncu gönderdiyse, o pozisyonun içerisinde oysa, şutu atan Rafa Silva değilse o topu kapmaya çalışıyor. Ceza sahası içerisinde kimin bulunduğuyla paralel bir e, done bu. Bu kadar oyun ayrıntısını rakamlarıyla değerlendirdikten sonra Beşiktaş'ın neden iyi neden kötü konusuna tekrar geri dönelim. Beşiktaş oyunu oynaması gereken, maçı domine etmesi gereken, topun çoğunlukla kendisinde kalması gereken, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye oyunu yıkması gereken maçların tamamında hayal kırıklığı yaşadı. Elbette doğrudan kadro mühendisliği ile alakalı ama Solskjaer'in oyun mantalitesinde iki tane çok önemli orta saha oyuncusunun rolü de çok önemli. Yok. Bulmaya çalışıyor. Chamberlain, Gedson. Hacı Ahmetoviç'i sonradan sokup onu deniyor. Musrati varken onun üzerinden e, ne kurgular acaba falan diye düşünüyorduk. Kısacası hala net ikiliyi bulabilmiş de değil. Bu yüzden Beşiktaş ortalama pas metrajını düşük tutuyor olmasına rağmen, pas adetlerini rakiplerinden daha fazla tutuyor olmasına rağmen, atak başına daha garanti seçenekleri bulmaya çalışan bir takım olmasına rağmen burada ciddi anlamda problem yaşıyor. Çünkü geçiş savunmasını çok geride yapmak zorunda kalıyor Beşiktaş. Topla gelen bir rakip oyuncusunu yirmi metre kovalayıp yapıyor bu iş. Bunu azaltmak ve efektif hale dönüştürebilmek için Chamberlain'in sakatlığında maça yetişse de yetişmese de Hacı Ahmetoviç'in tercih edilebileceğini düşünüyorum. Uzun bir iki takımı karşılıklı son periyotlarında değerlendirme yapmış olduk. Solskjaer Beşiktaş'a ne kattı? Galatasaray son yedi maçını nasıl oynadı? Solskjaer'i yedi maç alıyoruz, bunu da yedi maç alalım diye. İki, iki parametreye de baktığımız zaman, iki takımın da sahaya koyduğu işte indeks değerlerine baktığımız zaman Galatasaray avantajlı taraf. Beşiktaş'ı burada avantajlı kılan şey ne? Fenerbahçe derbisinde Beşiktaş'tan kimse öyle bir performans bekliyor muydu?
Yok.
Beklemiyordu. Fenerbahçe üretim noktasında sıkıntılı bir takım ve top kendisinde olduğunda daha sıkıntılı bir takıma dönüşüyor. Beşiktaş çok basit biçimde doğru saha parselasyonu, doğru yerde topa ve rakibe müdahale, kaptıklarıyla doğru opsiyonları bulma e, reçetesini uygulayarak Fenerbahçe'ye çok ciddi bir ders verdi. Şimdi burada benzer bir durum Galatasaray'a olma ihtimali o çok da düşük değil. Konsantre olduğunda, motive olduğunda, maç planını özel olarak hazırladığında Beşiktaş kompakt olarak kalırsa önce Galatasaray'ı durdurma stratejisini doğru uygular. Sonra vur kısmını bilemiyorum. Çünkü Beşiktaş enerjisinin yüzde altmış beşini bu tip maçlarda önce doğru saha parselasyonu yapalım kısmına kullanıyor. Oradan sonra iş yine dönüyor, dolaşıyor, bireysel yeteneğe geliyor. Sürekli bireysel yetenek, bireysel yetenek diyoruz. Niye bireysel yetenekten bu kadar bahsediyoruz? Avrupa'da A Z Alkmaar'lar, Maccabi Tel Aviv'ler, Rangers'lar bireysel becerilerle değil, bir taşı on kişi kaldırmaya çalışarak seni mağlup ediyorlar. Sen diyorsun ki biz seni besleyelim aslanım. Etle besleyelim, sütle besleyelim bilmem ne. Şu taşı kaldır. Burada çalışıyor. Ama Avrupa'ya çıktığın zaman senin o taşı kaldıracak adamına özel tedbirler aldıkları zaman hücum çeşitliliği sıkıntından dolayı, ekstra üretememe problemlerinden dolayı. Ki Fenerbahçe mesela Rangers'a on tane atabilirdi iki maçta. Bence atabilirdi. İlk maç bir kere çok hafife alınmış. Onu net olarak gördük. İkinci maç ne kadar ciddiye alsan da Avrupalı senin gibi değil. Biz nasıl olsa e, ilk maçı üç bir kazanmışız. Burada yatış da yapsak çok problem değil gibi bakmıyor. Açığını yakaladığı zaman gene seni sıkıştırıyor. Senin otuz metrede oyun oynamana müsaade etmiyorlar. Sen de zaten otuz metrede oyun oynayabilecek bir kadro kurmamışsın. Hem Beşiktaş, hem Galatasaray, hem Fenerbahçe. Başakşehir'i de sayabilirsin. Kısacası dönelim dolaşalım, derbiye gelelim. Derbinin avantajlı tarafı Galatasaray. Kadrosunda çok ciddi eksiklikler de yok. Artık hali hazırda zaten olmayacaklar dediğimiz isimler dışında kimse yok. Yunus'ta ciddi e, problem var. O fedakarlıktan dolayı her maça yetişmek istiyor. Her maçta katkı sağlamak istiyor. Galatasaray'ın hücum üretkenliği anlamında çok fazla e, şeye ihtiyacı olacak bir maç olduğunu düşünmüyorum Beşiktaş maçının. Beşiktaş savunma oyuncularının bireysel hata potansiyelleri çok yüksek. Osimhen Emirhan'la eşleşecektir muhtemelen. Emirhan'ın oynayacağını düşünüyorum ben. Onun dışındaki oyuncuların ne ürettiği çok önemli. Bu tip senaryolarda Osimhen'e birebir markaj uygulanıp sahanın her yerinde gölge gibi takip edildiği senaryolarda sanki Mertens oynarmış gibi geliyor bana. Galatasaray'ın oyun zekasına ihtiyacı var. Bu da şu anda halihazırda elindeki bütün oyuncuları sayarsak Mertens. Beşiktaş'ın neye ihtiyacı var? Galatasaray'ın oyunu Beşiktaş'ın yarı sahasına yıkmasına, stoperlerini olabildiğince öne çıkarmasına, ikinci top kovalamasına ihtiyacı var. Galatasaray'ın ihtiyaçları kendisiyle alakalı, Beşiktaş'ın ihtiyaçları rakiple alakalı. Sanıyorum bu sezonun kadro mühendisliğini net olarak ortaya koymuştur.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Derbi programımızın sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.